Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Kimse bu soruyu sorduğumuz için kızmasın. Etkili, ikna edici yanıt bekliyoruz. Günün sorusu şu. Aşılar, aşılar nerede? Papua Yeni Gine bile aşılamalara başladı, biliyor musunuz? Papua Yeni Gine bile aşılamaya başladı. Kocaman bir memleketiz. Bakın bugün on üç Ocak, aşılama başlamadı daha Türkiye'de. Ve üç milyon aşı var. Kime yetecekse. Efendim bakın bu sorulması gereken haklı ve yerinde bir sorudur. Makul bir sorudur. Ocağın on üçündeyiz. iki bin yirmi bir yılı. Koca memlekette üç milyon doz aşı gelmiş. Bunu sorgulamamız gerekiyor. Neden? Hani böyle bizim haber kanallarımız var ya efendim. O haber kanallarına baktığınız zaman veya diğer kanalların haber bültenlerine baktığınız zaman hiç böyle konuların konuşulduğunu, gündeme geldiğini görüyor musunuz? İşte yoksulluk, gelir dağılımı adaletsizliği, yolsuzluklar, bu verilen garantiler, beş müteahhitin zengin edilmesi gibi konuların tartışıldığını hiç görüyor musunuz? Hiç göremezsiniz onları. Bir iki kanalda işte. Bir iki bağımsız ve tarafsız kanalda bunlar konuşuluyor. Öbürlerinde ne konuşuyorlar diye size bir soru sorayım.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.